Rize'ye gittiğimde de bir daire alacak kadar bir paraya imza attım. Hatta o daireyi iki daire yaptım. Çünkü en üst daire benimdi. Üstü de terastı. Bir çıkma hakkım vardı. Onu da tapunun içerisine ilave ettiler. Rize'deyken e, Tuncay Mataracı, onursal başkandı. Ona telefonda söz verip gittim. İmza attım. Ama layık paralar aldım. Yani başlangıcım öyle. İzmirspor'un altyapısından başlayıp ilk transferim bahsettiğim sebepten dolayı Rize. Rize'de birinci senem mükemmel.
Unutamadığım.
Unutamadığım Trabzon maçı mesela, yenilmez armada olan Trabzon'u ilk yenen biziz Rize olarak. Ve o sene biz de üç büyüklere falan da kök söktürmüştük İstanbul'da. Ali Kemal'in kardeşi Osman Denizci vardı. O da Trabzonlu bir kızla flört ediyordu. Ama o yıllarda yani bir pastanede oturmak, bir kahve içmek falan tövbe. Yani hem o yıllar çok tutucu bir yer hem de çok ters Karadeniz yapısına. Gizli gizli görüşüyorlardı. Benden evin anahtarını istedi. Ben Rize Spor lokalinde oturuyorum. Zaten bütün vaktimiz de orada geçiyordu. Başka bir yer olmadığı için idman sonrası oraya geliyorduk. Akşama kadar orada vakit bilardo oynuyorduk falan. Verdim ben anahtarları ama tembihlerde bulundum. Oğlum dedim bak sen benden daha çok Karadenizlisin, Trabzonlusun. Ama ben gördüğüm kadar bunlar çok tutucu. Yani beraber fotoğraf vermeyin. Eve girerken çıkarken dikkat edin. Sonra neyse o bir iki saat sonra geldi, anahtarı bana verdi. Teşekkür ederim dedi birader. Eyvallah kardeş dedim. Bir gün sonra İstanbul'a Galatasaray deplasmanına gidiyoruz. Galatasaray maçına gittik. Hiç unutmuyorum, balçık bir saha. iki iki bitti maç. Öndeydik. Hep öndeydik. bir sıfır öndeydik. iki bir öndeydik falan. Raşit Çetiner'le kulakları çınlasın her ikisinin de Fatih Hocam. iki iki yaptılar maçı. Pazar günü de e, Trabzon'da Fener-Trabzon maçı var. E, program şöyle. İneceğiz Trabzon Havalimanı'na. Avni Aker'e gideceğiz. O maçı da seçeceğiz. Sonra evlere dağılacak herkes de. Pazartesi idman yok. Salı idmana gideceğiz. Tam e, uçak iniş takımlarını açtığında Trabzon Havalimanı'nda bizim Ancelli Kemal vardı. Allah toprağını versin, kulüp menajeri. Dedim ne oldu Kemal abi? Oğlum dedi aşağıda sizi polis bekliyor dedi. Allah Allah dedim. Osman'la beni. Şu aklımıza gelmiyor ki. Olay bitti. Zaten olayda da bir şey yok işte. Yani pastanede verecekleri mesai benim evimde yaptılar. Benim ocağımı kullanıp birer çay, birer Nescafe içtiler biliyorum. Başka bir şey olma şansları da yok zaten. Öyle olsa vermem anahtarı. Hoş yani o başka bir şey. Neyse biz indik. Aa, şikayet şu.
Umay Umay, sonradan Umay Umay oldu adı, şarkıcı oldu hanımefendi de. Umay, Osman'la o görüştüğü saatten sonra bir gün eve dönmemiş. Rize'deki akrabalarının yanında kalmış. Artık aile de tedirgin olunca araştırıyorlar. Umay şeye geldi, Rize'ye geldi Trabzon'dan. Osman'la görüştü. E nerede görüştü, ne yaptı? Hepsini öğreniyorlar. E ben anahtarı verdim yani mekanımı, evimi verdiğim için. O yüzden suçluyum. Ama sonra tabii Osman'ın suçları da bana eklendi. Sanki birleşik bir hareket yapmışız gibi gösterildi ki öyle bir, hani öyle bir şey yok zaten, düşünce yok. Biz yabancı şey e, nöbetçi mahkemede pazarlı bir mahalle Talat hiç unutmam çünkü <laughs> baya bir şey bizim için o. Hiç bizi konuşturtmadan cezaevine bizi bağladı. Cezaevine girdik biz. E cezaevinde de biz tabii suçumuz yok. Osman'a ben bu ara sordum tabii, oğlum yani aykırı bir şey yaptın mı? Yok dedi ya, oturduk sadece birer bir şey içtik falan. O zaman dedim tamam ya, bizi misafir ederler üç beş gün herhalde bir şekilde. Çünkü konuşma hakkı olmadığı için kızın, reşit olmadığı için babanın söylediği her şey geçerli kabul edildi falan dedi. Bir şekilde dedi giderler babayla otururlar konuşurlar, bunda bir şey yok yani olmuş bir şey bu, karşılığı kötü bir şey yok falan diye düşünüyorduk ama öyle olmadı. Cezaevi müdürü bizi bir koğuştaki bir agaya teslim etti. O aga da baba oğul, kan davasından dolu Kalkandıreli, mutlaka ölmüşlerdir Mehmet Ağa diye. Aman dedi bunları al. Bunlar işte maçtan sonra hırgür çıkarmışlar. Emniyetle biraz dalaşmışlar. O yüzden buradalar. Misafirimiz de anons et aşağı. Bizi de adam öyle anons etti. İnanılmaz bir itibar gördük. Ha, cezaevinin itibarı ne kadardır işte de. Yani aga gibi karşılandık orada Rizespor'un futbolcuları falan diye ama günler, hafta, ay olunca sıkıntı büyüdü. Ulan dedik çıkamayacağız herhalde yani bu ne oldu, ne etti de bu haldeyiz falan. Yani küme düştüğüm yerle çakıştırmaya çalışıyorum. Aşağı yukarı bir buçuk ay, nereden baksan bir buçuk ay, beş hafta yapar. Beş hafta biz Rizespor formasından mahrum kaldık. Rizespor da bizden mahrum kaldı ki oralar Fener'le bitirmişiz işi. Yani iki takımın gözde oyuncusuyuz. Kader oyuncularıyız ki biz de orta saha oyuncusuyuz. Çok şey kattığımız beş maçta hiçbir şey katamadık takıma. Cezaevinden çıkışımız Ali Şen. Allah razı olsun. Yani çünkü enteresan tabii yani reşit olmayan bir kızın konuşan babası, öğretmen bir baba daha etkili oldu demek ki adalette ki doğrusu da oydu. Çünkü iş ar namus meselesi gibi gösterildi. Halbuki hiç alakası yok. Sonra Osman evlendi o kızla zaten. beş altı sene evli kaldı. Ali Şen tabii altı ay sonra onun oyuncusu olacağımız için sanki Fener'in oyuncusuymuş gibi sahiplendi bize. Osman beş sene boşamama kaydı şartıyla. Benimki de cüzi bir para cezasına çevrildi. Öyle çıktık. Memnunum yani. Neticede demek ki özeti memnunum. Bir daha dünyaya gelir miyiz? Gelmez miyiz bilmiyorum köpek ruhuyla möpek ruhu. Köpek ruhuna da gelsem kimsenin kapısının önünden bir şey çalmam.